Rüyada galibiyet görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Galibiyet görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada galibiyet görmek. Galibiyet meşru iş ve yarışlarda sağlanan başarı, gayret ve himmetin boşa çıkmamasına, sabrederek ve sebeplere sarılarak sürdürülen çalışmaların getireceği sevince, galip gelmek bazen sevinmeye, bazen de her şeye rağmen imtihan gereği üzülmeye delalet eder. Rüyasında devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.